Hikayeme başlamadan önce şunu bilmenizi isterim. Bu, yalnızca bir dine geçişin hikayesi değil. Bu, anlam arayışında olan bir kalbin yolculuğu. Ben hep sorgulayan biriydim. Çocukluğumdan beri dinler, Tanrı, yaşamın anlamı gibi konular üzerine düşünürdüm. Ancak hiçbir şey tam olarak yerine oturmuyordu. Büyüdüğüm çevre, dine uzak, hatta ona karşı ön yargılıydı. Tanrı'ya inanmamak bir norm gibiydi ve ben de o normun bir parçasıydım. Eğer Tanrı varsa, neden dünya bu kadar karmaşık ve acılarla dolu, diye düşünürdüm. Sanki tüm bu acılar, Tanrı'nın olmadığının bir kanıtıydı. Sonra bir gün, hayatımı değiştirecek bir olay yaşadım. Bir arkadaşım vardı. Adını burada söylemek istemem. Ama onunla saatlerce konuşurduk. Din hakkında değil, daha çok hayatın zorlukları, mutluluk ve kendimizi bulmak üzerine. Bir gün ona şakayla karışık şöyle dedim. Senin bu huzurlu halinin sırrı ne? Herkes bir şeylerden şikayet ederken, sen nasıl bu kadar dengede kalabiliyorsun? Gözlerime bakarak gülümsedi ve sadece bir kelime söyledi. İman. İlk başta bu cevap bana çok basit, hatta klişe geldi. İman mı? Sence bu kadar karmaşık bir dünyada iman tek başına yeterli mi? Dedim. Ama o konuşmamızda fazla üstelemedim. Ne de olsa benim için din, cevaplardan çok sorularla doluydu. Aradan günler geçti. Ama o iman kelimesi, zihnimin bir köşesine yerleşmişti. Bir gün, tamamen meraktan, Kur'an hakkında bir şeyler okumaya karar verdim. Tarafsız olmak için çevrimiçi bir çeviri buldum ve ilk kez Fatiha suresini okudum. İlk satırlarını okurken, bir şeylerin içimde değişmeye başladığını hissettim. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir. Din gününün malikidir. Bu sözlerde bir ağırlık vardı. Anlamadığım bir huzur. Belki kelimelerin ardındaki hikmeti tam olarak anlayamamıştım ama içimde bir kıvılcım yanmıştı. İlk kez, ya bir şeyleri yanlış anlamışsam, ya gerçekten bir yaratıcı varsa, diye düşündüm. Bu, benim için yeni bir başlangıçtı. Ama bu başlangıç, yalnızca bir sorunun cevabını bulma girişimiydi. İslam'ı hemen kabul etmedim. Hatta hala şüphelerim vardı. Ama bir şeyden emindim. Öğrenmeye devam etmeliydim. İlk bölümde size, başlangıçta nasıl bir şüpheyle İslam'ı araştırmaya başladığımı anlatmıştım. O anlar, bir anlam arayışının ilk adımlarıydı. Ancak her şey sadece okuduklarımla sınırlı kalamazdı. Düşüncelerimi değiştirecek, içsel bir dönüşüm yaratacak bir şeyin daha gerekli olduğunu hissettim. İslam'ı sadece kitaplardan öğrenmek yetmiyordu. İçime doğan bir şey vardı.
İslam'ı yaşayan insanlarla tanışmam gerekirdi. Bir gün, bir arkadaşımın bana önerdiği bir camiyi ziyaret etmeye karar verdim. Gerçekten de korkuyordum. Çünkü camiye gitmek, benim gibi biri için, hayatımda yapmam gereken bir şey gibi gelmiyordu. Ama bir içsel huzursuzluk vardı. Bir şeyleri öğrenmeye çalışmanın dışında bir şeylere daha ihtiyacım vardı. Camiye gittiğimde, ne kadar kalabalık olduğunu gördüm. İçeriye adım attığımda, belki de tüm kalbimle sorguladığım o soru tekrar aklıma geldi. Ya doğruysa? Ya gerçekten bir şeyler var? İlk kez namaz kılanları izlerken, içimde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Sadece vücutlarının hareketleri değil, gözlerindeki huzur, içsel barışa giden yolun adımlarıydı. Kendimle yüzleşiyordum. Bütün bu yıllar boyunca düşündüğüm, Tanrı'nın varlığını reddettiğim zaman, aslında ne kadar da yalnız olduğumu fark ettim. Şu anda, etrafımda bu kadar çok insanın bir araya gelip, aynı yönü işaret ederek dua etmeleri, bana çok tuhaf ve aynı zamanda bir o kadar da güçlü bir şey gibi geliyordu. O günden sonra camiye düzenli gitmeye başladım. Her seferinde bir adım daha yaklaşıyordum. Ancak içimdeki çatışmalar da büyüyordu. Bir tarafta, yıllardır inandığım felsefi bakış açım ve aklım vardı. Diğer tarafta ise, inanç ve imanla dolu bir kalp. İçsel bir savaş vardı. Her namaz kıldığımda, kalbimdeki huzur biraz daha arttı. Ama aklımdaki sorulara bir türlü tam olarak cevap bulamıyordum. Birçok akıl karıştıran, çelişkili düşünce vardı kafamda. Bir gün, camiden çıktıktan sonra kendime sordum. Gerçekten Allah'a inanmak, Tanrı'ya güvenmek ne anlama geliyor? Bir insan neden gerçekten inanır? İman sadece inançla mı gelir yoksa insanın içindeki boşluk, kaybolan bir parça mı onu harekete geçirir? Bir başka gün, camide tanıştığım bir kişi, bana dua etmenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyordu. Dua, Allah ile konuşmak gibidir. İçindeki boşlukları, acıları ve korkuları ona açarsın. O zaman içindeki huzuru bulursun, dedi. O an, daha önce duymadığım bir şey duydum. Dua etmek, Allah'a güvenmek. Bu düşünceler bende bir farkındalık yarattı. Kendimi içsel bir boşlukta hissediyordum. Evet, yıllardır bu kadar derin düşüncelerle yaşadım ama her şeyin bir eksiklikle, bir boşlukla ilişkili olduğunu fark ettim. Bir süre sonra, bu yeni keşfettiğim İslam'ın sadece bir dini öğreti değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı olduğuna inanmaya başladım. Her ne kadar birçok soru hala kafamı meşgul etse de, içimdeki huzursuzluk bir şekilde azalmaya başlamıştı. O kadar güçlü bir içsel değişim geçiriyordum ki, eski benle yeni ben arasında bir fark vardı. Kalbim, ilk baştaki karanlık düşüncelerden bir nebze olsun temizlenmişti. Ama içimdeki tam olarak neye inanacağım sorusu, hala bir sis gibi kafamın içinde dönüp duruyordu. Bir gün, camiden çıktığımda, o eski ateist benliğimi bir kez daha düşündüm. O eski ben kimdi? Neden bir şeylerin hep eksik olduğunu hissediyordum? Neden o kadar çok soru vardı kafamda? İslam'a daha da yaklaşarak cevapları bulabileceğimi düşündüm. Ama bir şey vardı ki, İslam'ın beni sadece dışarıdan etkilemediğini, aynı zamanda içimdeki ruhsal boşluğu doldurmaya başladığını hissediyordum. Bunu tam olarak anlamaya başladım. İslam, sadece aklımı tatmin etmekle kalmıyor, aynı zamanda kalbimi de iyileştiriyordu. Ancak, bir gün düşündüğümde, Allah'a inanıp inanmadığım konusunda hala net değildim. Bu kadar soru sormama rağmen neden inanmalıyım, diye sordum kendime. Ve o anda, kalbimdeki bir his bana şunu söyledi. İman, sadece akıl ve düşünce değil, kalbin bir yönüdür. İçindeki huzuru ve barışı bulmakla ilgilidir. İslam'ın beni nasıl değiştirdiği ve hayatıma nasıl anlam kattığı hakkında daha fazla keşfetmeye başlamıştım. Ama bu dönüşüm yolculuğunun sonu henüz gelmemişti. İlk başlarda, kafamda dönüp duran tüm sorular ve içsel çatışmalar bir türlü son bulmadı. Ancak zamanla, gözlerimi ve kalbimi daha fazla açmaya başladım. O an, bir şeylerin değiştiğini, ruhumda bir huzurun, bir sükunetin yer etmeye başladığını hissettim. İslam'ı kabul etmeden önce, içimdeki boşluk, eksiklik her an kendini hatırlatıyordu. Ama şimdi, o boşluk yerini bir şeylerle dolmuş gibi hissettim. Bir gün, yalnız başıma yürüyüşe çıktım. Hava güzeldi. Ama her şeyden önce içimde hissettiğim o huzur beni başka bir dünyaya taşımış gibiydi. O an, bir şey fark ettim. İslam'a olan yolculuğumda, bana sürekli anlatılan iman etmek kavramı aslında ne kadar derin bir anlam taşıyordu. İman etmek, sadece bir düşünce ya da kelime değil, bir kalp halini, bir içsel değişimi, bir huzura ulaşmayı ifade ediyordu. Kendime o an şöyle sordum. Gerçekten her şey ne kadar basit olabilir? Bu kadar karmaşık düşünceler ve duygular arasında, kalbimi doğru yolda tutarak huzuru bulabilirim. İslam'a adım attıkça, yaşadığım huzur her geçen gün artıyordu. Her ne kadar hala bazı sorularımı tam olarak yanıtlamasam da, bir şeyler çok daha netleşmişti. Namaz kılmak, oruç tutmak, İslam'ın öğretilerini daha çok anlamaya çalışmak. Bunlar sadece birer ibadet değil, aynı zamanda içsel bir yolculuğun, ruhsal bir temizlenişin adımlarıydı. Ve her adımda biraz daha huzurlu hissediyordum. Özellikle dua etmek, hayatımda bambaşka bir yer kazandı. Önceleri dua etmek bir alışkanlık gibi geliyordu.
Ama zamanla, dua etmek, kalbimi boşaltmak, korkularımı ve kaygılarımı Allah'a teslim etmek gibi bir şey haline geldi. Dua ederken, sanki kalbim daha hafifliyor. Dünyadaki her şeyden bir süreliğine sıyrılıyordum. Bir şeyleri değiştiremiyor olabilirdim. Ama o an, her şeyin güvende olduğunu hissediyordum. Kalbim, içimdeki tüm huzursuzlukları bırakıp, sadece anı yaşamanın güzelliğine odaklanıyordu. İslam'ı kabul etmek, aslında çok derin bir ruhsal dönüşümü başlatmıştı. Artık sadece dışsal dünyanın koşulları beni etkilemiyordu. İçsel dünyamda Allah'a olan güvenim her şeyden önemli hale gelmişti. O güven, bir koruma gibiydi. Her an huzuru ve sükuneti içimde taşıdım. Hiçbir şeyin kalıcı olmadığını, her şeyin bir sınırı olduğunu biliyordum. Ama Allah'a olan imanım, bana hiçbir şeyin gerçekten kaybolmadığını, sadece bir müddet için ayrıldığını gösteriyordu. Bir gün, eski halimi düşündüm. O karanlık ve belirsiz günleri. Kendimi hep kaybolmuş gibi hissederken, şimdiki halimi fark ettim. Artık kaybolan bir parçam yoktu. Çünkü bir şey bulmuş ve kabul etmiştim. İman, hayatın ne kadar anlamlı ve huzurlu olabileceğini gösteriyordu. Birçok soru cevapsız kalabilir, hayat birçok belirsizlikle dolu olabilir. Ama İslam bana, her şeyin sonunda Allah'a güvenerek huzuru bulmayı öğretti. İslam'ı kabul etmek, benim için bir keşiften çok daha fazlasıydı. O, bir içsel aydınlanış, ruhumun dinlenmesi, kalbimin Allah'a daha yakın olmasıydı. Artık korku, kaygı ve belirsizlikten çok daha güçlü bir şey vardı. İman. O an fark ettim ki, hayatın en değerli anı, içimde hissettiğim huzurdu. Bu süreç, kolay bir yolculuk olmadı. Zaman zaman zorlandım. Bazen hala eski düşüncelerimle yüzleştim. Ama her defasında, kalbimi dinleyerek, Allah'a güvenerek ilerlemeye karar verdim. İslam bana şunu öğretti. İnanç, sadece bir kavram değil, her an yaşayan, her an büyüyen bir duygu, bir bağ, bir huzur kaynağıdır. İman ettiğimde, sadece bir dinin parçası olmakla kalmadım. Aynı zamanda içsel bir dünyaya da adım atmış oldum. O içsel dünya, bana gerçek huzuru ve sükuneti sundu. Şimdi, her şeyin anlamını biraz daha biliyorum. İslam, sadece dış dünyama değil, iç dünyama da ışık tutuyor. Ve şunu biliyorum ki, ben artık huzurlu bir insanım. Çünkü Allah'a güvenmek, kalbin her şeyin ötesinde bir huzur bulması demekti. İslam'a giden bu yolculuk, kalbimi iyileştiren, hayatımı aydınlatan bir yolculuk oldu. Ve o huzur, her gün benimle.